Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'da çöp konteynerinde 17. yüzyıla ait iki ünlü ressamın tablosu bulundu. Alman polisi Köln kentinde bir otoyolda çöp konteynerinde bulunan 17. yüzyıla ait iki değerli tablonun sahiplerini bulmak için dün kamuoyuna başvurdu. Resmi açıklama yapan polis, paha biçilmeyen tablolardan birinin İtalyan sanatçı Bellotini'nin 1665'te yaptığı kendi portresi olduğunu belirtti. Köln kenti polisi dün yaptığı açıklamada 18 Mayıs tarihinde otoyolda bulunan çöp konteynerında ünlü sanatçı Samuel tarafından yapılan bir çocuğun portresi ile İtalyan sanatçı Bellotini'nin 1665'te yaptığı kendi portresinin 64 yaşındaki bir kişi tarafından bulunduğunu belirtti. Köln polisi iki tablonun da uzmanlar tarafından incelendiğini ve tabloların orijinal olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu açıkladı. Tabloların sahiplerine ulaşamayan polis kamuoyunun bilgisine başvurdu. Ünlü İtalyan ressam Bellotti 1627 ile 1700 yılları arasında yaşamış ve Venedik'te zengin ailelerin koruyuculuğunda değerli eserler vermiş ressam olarak biliniyor. Bulunan diğer tablonun ise Samuel'e ait gülümseyen çocuk portresi olduğu belirtildi. Resimlerinde perspektifi iyi kullanan Samuel, Amsterdam'da Rembrandt'ın öğrencisi olarak biliniyor.